Kün feyekün duası. Kur'an-ı Kerim'de ne kadar kün feyekün geçiyor? Onların hepsi içinde kim o ayetleri okursa diyor, efendim peşine dua ederse diyor, Allah Teala da o işin olması için kün feyekün buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayet geçen kün feyekün lafızları cem olmuştur. Kısa bir zaman içinde hayırlı muratlara hasıl olur. Yani Allah Teala ol dedi, her şey oluyor. Ondan sonra meşiyet duası var. Bu meşiyet duası da bir acayip. Ya Rabbi ben ne istersem senin istediğine uygun getir diyor. Senin istemediğin bir şey bana da istetme diyor yani. Hulasa. Bu da öyle bir dua ki yani kendi kafamıza ne acayip şeyler istiyoruz. Allah'ın muradına da uymuyor. Çok hem zararımıza oluyor. Çok şeyler. Halbuki bu dua devam etse mesela Allah Teala ona hayırlı şeyler istetecek. Rızasına uygun şeyler istetecek. Hangi amelin akabinde mesela ne kadar çabalasa da ne dileklerde bulunsa da senin dilediğinden başkası olmuyor. Madem öyle diyor, senin dilediğin şeyler hakkında bize lütufla muamele et de bizim de senin dileğine uygun şeyler bize istet ki onlar da hemen oluversin.